Bugün sizlerle PES 2020'de en güzel golleri izliyoruz. Hadi yine o zaman başlayalım. Evet, izliyoruz. 10 numara. Biraz sesini şöyle kısayım. Evet, izliyoruz. Böyle bir gol bende de var bence. Mobilde ama. Yani şöyle, o güzeldi ama. Uf. Mükemmeldi. Biz neden atamıyoruz acaba? Desem doğru olur. Evet, izliyoruz. Of of. Mükemmel. Kısanıza ya. Of. Bir de David De Gea'sın sen. Of. Evet, fazla fazla izlememize gerek yok. Göremedim, dur. Pardon. Çok özür dilerim. Cristiano atıyor. Oo, çalım. Çalıma gel. Fake'e gel. Vur. Çok fena, çok fena, çok fena. Çok fena, çok fena. Facecam'i aşağıya koydum. Neden dersiniz? Canım öyle istiyor. Oha gel. Nasılım biliyor musun? Çıldıracağım. <coughs> Cristiano gene Cristiano. Çıldırıyorum şu anda, konuşmuyorum. Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Videonun sonunda söyleyeceğim. Çok aman nesin sen böyle ya. 5 numara. Dybala. Çalıma gel. Harekete gel. Vuruş da güzel, klasik. Klasik değil de çalımlar filan mükemmel. Dybala'ya da geçmiş olsun diyoruz burada. Koronavirüs olmuş. Herhalde öyle duydum. Evet. Allah herkese yardım etsin. Evet. 4 numara. Evet ne ya, 4 numara. Messi mi? Evet, Messi herhalde. Bakayım. Yok, Coutinho'ymuş. Of. Coutinho. O yerler ıslak. Çok güzel ama. Genellikle plase hepsi ya. Ama çok güzel baksana. Hop. Çimen böyle kalkıyor. Of. Of. Evet, arka plan burada. Böyle burada video çekeceğim artık. Yani süper ay söyleyeceğim bir şeyler işte. Burada çekeceğim böyle izlemeli videoları. O neydi? Geriye alabilir miyim? Ama çok pis bir goldü. Çalım çok iyi. Rovaşı. <laughs> Ben de sana kalbimi yolluyorum.
Oo. Evet, şuraya olacak. Onu... Evet, bu fotoğraf alabilirim belki. Fena. Ve son. Sen nesin öyle? Ne yaptın kral sen öyle? Hop. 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 Mükemmel goller vardı. Aşırı mükemmel goller vardı. Arkadaşlar, ayrılmadan önce şuradan like atıp şuradan da abone olursanız beni mutlu etmiş olursunuz. Görüşmek üzere, bay bay. <laughs>